Muhterem hazırun, cenaze programını arz ederim.
Kardeşimiz de ormanda herhalde yeni bekçi olarak işe başlamış. Belki de çok sonra haberdar olacaktı. Bir umutla kardeşimizi aramaya başladık ama maalesef tabii gün geçtikçe umutlarımız azaldı. Güçlü su da bölgede birkaç gün devam edince de çok zorluk şartlarda oldu. Ve nihayetinde geçen hafta kardeşimizin cansız bedenini Sinop açıklarında ulaştık. Elbette ki giden canın yerini ifade edecek, dolduracak hiçbir söz, kelime ya da bir işlem mümkün değil. Ama tesellimiz kardeşimizin cenazesine ulaşmamız oldu. En azından mezarına koyacağız. Ben burada özellikle Bakırcı ailesine devletimiz adına, milletimiz adına yürekten teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi babası İhsan Bey olayın olduğu gün kutsal topraklarda hac vazifesini ifade etmek üzere orada bulunuyordu. Salih amcamız bu süreçte sürekli devletimizin muhatabiyeti, aile reisi olarak onunla oldu. Olayın duyulduğu ilk dakikadan itibaren şu ana kadar duruşlarıyla, vakarlarıyla, kamu kurum ve kuruluşlarıyla, bakanlarla, valisiyle, işte kaymakamlarıyla, belediye başkanı, her kimse siyasi ilişkilerinde gerçekten de tam da Kastamonu insanına yakışır bir şekilde büyük bir olgunlukla, büyük bir samimiyetle, büyük bir nezaketle bu süreci onlar da yönettiler. Bizlere çok yardımcı oldular. Biz o gün köye ziyaretimizde İhsan Bey'le Hac'da Sayın Vekilimiz de sayesinde canlı bir telefon Murat Kurum Bakanımızdı galiba görüştük.
Evet.
Ve Sayın Murat Kurum Bakanımız da söyledi. Daha sonra Süleyman Soylu Bakanımız da aynı şeyi ifade etti. Hemen özel uçakla ne zaman isterseniz getirelim, edelim. Bunları kendine teklif edildi. Cenaze bulunduğunda da irtibata geçtik. Özel uçakla dediler ki devletimiz bizim için özel uçak kaldırmasın. Biz gerekiyorsa 2 gün sonra kaldırırız. Normal tarife dediler. Yani böylesine bir imkanı dahi devletimiz zerre kadar sağ olsun bize ilgilendi. Biz en ufak masraf istemiyoruz, devletimize ilave yük istemiyoruz dediler. Bu anlamda da aileye de gönülden müteşekkiriz.
Gösterdiğiniz gayretten dolayı, gösterilen gayretten dolayı tüm milletimize, devletimize, devlet büyüklerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gösterdiği ilgiden dolayı hepsi haklarını helal etsinler. Adını sayamadığım tüm kuruluşlar, daha aklıma şu anda gelmeyen tüm gelenlerden hepsinden Allah razı olsun.
Allah insanı üç şeyle imtihan eder. Varlık, yokluk ve kulluk. Recep Bakırcı kardeşimizin metanetli, sebatkar babası Halimiz hayatı boyunca hem varlık, hem yokluk, hem de kulluk imtihanını, yani kendini ne olduğundan fazla, ne olduğundan aşağı. İşte bu topraklarda çıkar. Bu topraklar olmasaydı bu kültür eder misiniz? Allah haklarınızı, şahitliğinizi kabul buyursun. Allahu Ekber. Allah.
Mazurun cenazemiz Karayaprak Mahallesi'ne intikal edecektir.